Kendisini Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'ta açıklayan Rabbimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'ten hepinize bol lütuf ve esenlik olsun. Sizleri bugün Eriha'ya götürmek istiyorum. Luka bölümü on sekiz otuz beşte. İsa Eriha'ya yaklaşırken kör bir adam yol kenarına oturmuş dileniyordu. Rab İsa Mesih Eriha yolunda yürürken yol kenarında kör bir adam vardı. Senelerdir kördü. Orada dilencilik yapıyordu. Oradaki kalabalığın sesini işitince ellerini uzatıp birine dokundu. Burada ne oluyor? Bu kalabalık nedir? Diye seslendi. Onlar Nasıralı İsa geçiyor diye söylediler. Nasıralı İsa'nın ismini duyunca yüreğinde büyük bir umut ışığı yanmıştı. Çünkü duymuştu. Nasıralı İsa körlerin gözlerini açıyor, kötürümleri yürütüyordu. Hasta olanlara şifa veriyordu. Sesini yükselterek, "Ey Nasıralı İsa, bana acı, merhamet et" diye haykırdı. Ama öğrencileri onu susturmaya çalıştılar. Ne yapıyorsun? Sesini yükseltme, öğretmeni rahatsız etme. Ama o bir kere o kıvılcım yanmıştı yüreğinde. Bunu kaçırmak istemiyordu. Oradan geçen Nasıralı İsa'yı kaçırmak istemiyordu. Belki de onun tek kurtuluşuydu. Daha yüksek sesle bağırmaya başladı. Ey Nasıralı İsa, bana merhamet et. Nihayet o şefkatli, merhametli olan Nasıralı İsa'ya sesini duyurmuştu. Ve İsa Mesih onun sesini duyunca kendisine gelmesini söyledi. Benden ne yapmamı istiyorsun diye sordu ona. Efendim, gözlerim görsün. Gözlerinin görmesini istiyordu. Artık karanlıkta yaşamak istemiyordu.
Ona şifa verecek olan Nasıralı İsa'yı bulmuştu bir kere. Gözlerim görsün. Artık ışığı görmek istiyorum. Işığa kavuşmak istiyorum. Rab ona dedi, istediğin gibi olsun. Ve o anda onun gözleri açıldı. Ve Rabbin ardınca gitmeye devam etti. Bu olayı okurken bugün sizin yanınızda Nasıralı İsa geçiyor mu? Yüreğinizin sesini dinliyor musunuz? Dünyamız karanlıkta. Eğer Rab hayatınızda yoksa yüreğiniz karanlıkta. Oysa Tanrı'nın muhteşem yaratılışına baktığımız zaman Tanrı'nın ilk sözü ışık olsun dedi. Çünkü karanlıkta kalmasını istemiyordu. Bugün Tanrı sizin yüreğinizin karanlıkta kalmasını istemiyor. Onun için yüreğinizde ışık olmasını istiyor. Yüreğinizde ışık olsun. Yüreğinizi aydınlatacak tek ışık Rab İsa Mesih. O Eriha yolunda o körün gözlerini açan Rab bugün sizin yollarınızdan da geçiyor. Rabbi fark edebiliyor musunuz? Rabbin sesini duyabiliyor musunuz? Bu karanlıkta yürürken onun ışığını fark edebiliyor musunuz? O zaman başınızı kaldırın. Kulaklarınızı dört açın. Yüreğinizi çalan Rab İsa Mesih'in sesini işitin ve onu yürekten çağırın. Ey Nasıralı İsa, gel ve bize acı, bize merhamet et. Ve o sizin sesinizi duyacak, dönüp gelecek ve sizi ışığa kavuşturacak. Yüreğinizin kapısından içeri girip yüreğinizi aydınlatacak. Siz karanlığa mahkum değilsiniz. Tanrı sizin yüreğinizde ışık olmasını istiyor. O zaman bugün kulaklarımızı açalım, yüreğimizi açalım ve yüreğimizin kapısında duran Rab İsa Mesih'in sesini işitelim. Çünkü Rab diyor ki, işte kapıda durmuş ve çalıyorum. Eğer bir kimse sesimi işitir ve kapıyı bana açarsa ben onun yanına gireceğim.
Rab sizin hayatınıza girdikten sonra neler olacak? Yaşamınız değişecek. Karanlığınız dağılacak ve aydınlığa kavuşacaksınız. Gece zifiri karanlıkta yürümek zordur. Önünüzdeki çukurları göremezsiniz. Takılıp düşebilirsiniz. Ama gündüz güneş altında yürümek, aydınlık altında yürümek çok daha rahat değil mi? O zaman yüreğinin aydınlanmasını istiyorsan sağına soluna bak. Rabbin sesine kulak ver. Bugün senin yanından Rab İsa Mesih geçiyor. Belki şu anda çok büyük sıkıntılar içindesin. Sorunların var, kaygıların var. Ekonomik sorunların olabilir. Boğulmuşsun, sıkıntılar altında boğulmuşsun ve karanlık üzerine çökmüş. Başını kaldır ve yanında duran Rab'be bak. Onu çağır. Ey Nasıralı İsa, merhamet et. Rab diyor ki, beni çağırın, ben size cevap vereceğim diyor Rab. Bugün Rabbi çağıralım ve onun sesine kulak verelim. Bırakalım Rab gelsin, kapımızdan içeri girsin, yüreğimizin kapısından içeri girsin ve hayatımızda işlemeye başlasın. Değişmesi gereken ne varsa hayatımızda bırakalım Rab bizi değiştirsin. Rab bize şekil versin. Bizi Tanrı'dan uzaklaştıran ne varsa Rab onları bizim hayatımızdan uzaklaştırsın. Bunu istiyor musun? Rab istekli canı doyurur. Eğer bütün yüreğinle bunu istiyorsan Rab senin hayatını değiştirecek. Rab senin hayatına gelecek ve yüreğinde işlemeye başlayacak ve gitgide yüreğindeki ışık daha fazla aydınlanacak, daha fazla parlayacak ve yolun açılacak. O zaman ışıkta yürüyeceksin. Çünkü dünyanın ışığı Rab İsa Mesih senin yüreğini aydınlatmak istiyor. Peki buna hazır mısın? O zaman bütün yüreğinle Rabbi çağır. Rab senin başucunda, yüreğinin kapısında seni bekliyor. Karanlığını dağıtmak için, yüreğini aydınlatmak için.
Bugün Tanrı seni bekliyor. Yüreğini ona aç. Yüreğinin kapısını ona aç. Tıpkı bu köre şifa verdiği gibi senin yaşamına da şifa vermek istiyor. Rab bugün yüreklerimizi kendine çeksin. Bizi ruhuyla doldursun. Bizi, yüreğimizi değiştirsin. Tazelesin bizi. Bugün Rab senin sokağından geçiyor. Ona kulak ver ve onu çağır. Dua edelim. Ey her şeye gücü yeten egemen Rabbimiz, karanlığı dağıtan ve ışığıyla bizleri aydınlatan Rabbim, bugün seni yüreklerimize çağırıyoruz Rab. Bugün gel ve yüreklerimizi aydınlat. Bugün gel ve yüreğimizde sana ait olmayan her ne varsa al ve götür. Bütün yüklerimizi, bütün zayıflıklarımızı, bütün kaygılarımızı bugün senin ellerine teslim ediyoruz. Ve senin çarmıhının dibine geliyoruz Rab. Bugün bir kez daha bizleri bağışla ve yüreklerimizi yenile, hayatımızı yenile. Her bir karanlık noktamızı ışığınla aydınlatmanı senden yalvarıyoruz ya Rab. İşte bugün Rab, o doksan dokuzu bırakıp bir koyununu arayan, arayan çoban gibi bizleri arayıp buldun Rab. Bugün senin önündeyiz Rab. Gel ve yüreğimizden içeri gir. Gel ve yüreğimizin tahtına sen otur. Gel ve hayatımızın merkezine sen otur Rab. Yaşamlarımızı sana vermek istiyoruz. Hayatlarımızı sana vermek istiyoruz. Karanlığımızı dağıtman için Rab. Hayatımızı yenilemen için. Her şeye egemen olan Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adıyla. Amin.